Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız bakayım? Bugün arkadaşlar ejderha ne yapacağız? Ejder kanka anlat bakayım, ejderhayı ne yapacağız? Anlatsana oğlum. Hı?
Valla valla bilmiyorum kanka. Ejderhayla ne yapacağız ben de bilmiyorum. Ben korkuyorum ejderhadan.
Kanka hiç korkma, bugün ejderha evcilleştireceğiz. Gel beni takip et, gel.
Oo, son ejderha bükücü. Hadi bakalım nereye gidiyoruz şimdi?
He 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 he. Kanka şu sandığı aç. Shift'e basılı tut, tıkla geç, tamam mı? Yarısını ben alıyorum, yarısını sen al. Tamam mı?
Tamam tamam. Oh kemikler memikler aldım.
Kanka, kanka al al al. Hah, aldı mı?
Hadi bakayım.
Tavuğu biz acıkınca yiyeceğiz kanka. Ee, gel beni takip et. Kemik ne işe yarıyor?
Hadi bakayım. Oh. Kemik. Aa, ejderhaları evcilleştireceğiz.
Aferin, kafan çalışıyor oğlum.
<laughs>
Ejderhaları evcilleştireceğiz. Gel. Kanka gel. Bak şimdi. Şimdi kanka.
Hadi bakalım.
Ejderha sence nerede olabilir? Haritanın neresinde olabilir? Tahmin et bakayım.
Hmm, şöyle kuzeyden gidersek e, güneye doğru bir daire çizelim istiyorsan gel gidelim hadi bakayım.
Ne? Kanka şurası.
Nereden?
Bak bak. Bak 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 bak.
Aa, orası mı?
Tahmin et. Tahmin et ejderha nerede olur? Tahmin et. Ne o? Ne o? Söyle bakayım.
Aa, lavlar, ejderhalar sever burayı ya.
Aferin. Kafa çalışıyor oğlum.
Güzel güzel.
Sen zehir gibisin.
<laughs>
Evet kanka. E, volkanik patlamaların olduğu yere gidelim. Gel. Beni takip et Mamicim, gel.
Tamam. Ha, hadi bakalım ben bilmiyorum buraları.
Gel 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 gel.
Hop.
Gel kanka.
Uç, oo, pelerin çok güzelmiş.
Koş koş koş. Evet kankacığım, pelerinimi yeni aldım. Nasıl Süpermen gibi olmuş muyum? He?
Uçabiliyor musun? Bir zıpla bakayım.
Kanka bu kadar ya. Bak bu kadar, bu kadar.
<laughs>
Bu kadar zıplayabiliyorum. Bu kadar.
Güzel güzel.
Yani pek bir şey yaradığı söylenemez.
Aa, şunlara saldırsak mı?
Ya kanka bırak oğlum, hayvanlarla uğraşma. Bizim acilen ejderha bulmamız lazım. Sağa sola iyi bak.
Şöyle uzun boylu ejderha falan yok mu?
Acıktım ben lan. Bir tane tavuk yiyeceğim. Kanka ejderhalar nerede olabilir demiştik. Aha gel gel, beni takip et gel. Şuradan gidelim gel.
Geliyorum hadi bakalım. Hadi bakalım. Nerede olabilirler?
Bu arada bu arada kanka şurada olabilir. Tavuk yemeyi unutma, tamam mı? Tavuk yiyor musun?
Oh bir tavuğu kemeriyim yok acıkmamışım daha.
Kimi? Acıkmadın mı? Ben acayip acıktım ya. İçim kıyıldı. Gel mamicim gel. Evet arkadaşlar, Mami ile bugün bakalım ejderha bulup evcilleştirebilecek miyiz?
Kemiği yiyebiliyoruz mu?
Şimdi kanka büyük bir ejderha denk gelirse oğlum e, totişimizi şey yapmasın, üfürmesin.
Ne?
He?
Oha bir dakika orada ev mi var? Ne o? Bir yapı mı var orada?
Kanka burada bir yapı var da bak şurada da saray var. Sağda görüyor musun?
Oha aa sarayda olabilir. Yok artık sarayın arkasına bak. Lavlar orada.
Aa işte tamam oğlum, haritadaki yer orası ya. Bir dakika.
Öf hadi gidelim o zaman ejderhayı alalım.
Gel gel. Buldum oğlum, ejderha buldum gel. Ho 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 ho.
Anam.
Kanka. Bak gel gel gel.
Anam küçük bir şey var ama.
Kemik. Bu bunu ben bunu ben evcilleştirdim. Sakın kemik verme buna sağ tıklayıp. Bu benim.
Ay verdim. Yanlışlıkla.
Verme tamam. Benim oldu. Sen de şuna ver bak, bir tane daha var.
Aa, aa bir tane daha var. Gel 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 gel. Gel bile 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 bile.
Ver ver ver.
Aa yemiyor.
Ver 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 ver. Kalpler çıktı mı?
Allah öldürdüm galiba ejderhayı ya.
Hayır oğlum, sağ tıklayıp ver ya. Tık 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 ver.
Yok yemiyor. Doydu galiba.
Tamam olmuş işte bak, seni takip etmiyor mu?
Bir şöyle bir tenis topu atayım. Getirecek mi lan bu?
<laughs>
Oh ka- kanka. Aa getiriyor lan seninki. Tenis topunu.
Aa.
Bana niye getirdi bu manyak?
Aa. Gel.
Oğlum seninki oyuncu çıktı. Uzağa atsana tenis topunu.
Dur bakayım.
Bir tane atacaksın oğlum. kırk tane attın. Hayvan gelir mi ya?
Aa, bir tane daha var. Gel gel şunu da evcilleştirelim.
Dur bakayım. Oğlum benimki tam gül yabani çıktı. Hiç bakmıyor suratıma bu.
Ha, benimki iki tanesi böyle bir acayip oldu. Gel gel burada da var. Bunları sen al.
Dur oğlum. Şurada bir tane ejderha buldum. Dur şunu evcilleştirmeye çalışacağım. Gel buraya.
Ha, bir şey diyeceğim. Bu ejderhalar ne yapıyor? Ejder evcilleştikten sonra ne olacak?
Kanka evcilleştirecek sonra büyüyecek bunlar. Sırtına bineceğiz uçacağız oğlum. Daha ne olsun? <laughs>
Aa, e peki bunlar neden böyle duruyor?
Evet.
Charizard gibi kımıldamıyorlar.
Vallahi kankacığım anlamadım. Kafalarına göre takılıyor da biraz verelim bakalım bir dur. Tavuk da yer mi? Tavuk vereceğim ben. Kanka tavuk da yiyor lan bunlar. Ha, yemiyormuş, yemiyormuş.
Allah Allah, dur bakayım.
Yok tavuk yemiyormuş lan. Dur bakayım.
Aa, bir dakika.
Ee,
Anam o niye öyle ses çıkarttı ki?
ne bileyim oğlum bunlar niye ye topu geri getirmiyor ya?
<laughs>
Vallahi sinir oldum. Döverim bir tane indirsem.
Aa, bunlar bunlar olmamış ya.
O ne lan?
Gel gel başka bir yere bakalım.
Kanka bir dakika dur dur. Oğlum yağmur yağdır. Aa gel yanıma gel. Burada ne var oğlum gel. <gasps> Kanka.
Geliyorum ki. Ne var? Oy.
Oy şimşek çaktı.
Allah cezanı, nasıl tırstım.
Kanka gel gece olacak. Allah kahretmesin. Gel şurada bir sandık gördüm oğlum. Şu sandığa bir bakalım neymiş neyin nesiymiş.
Evlerin içi de sandık dolu bu arada, şimdi baktım da.
Sandık mı? Oğlum burada niye çıkamadım ben?
Aa, yukarıda sandık var. E, blok falan koyabiliyor muyuz buraya ya?
Ee şu ona bakalım.
Blok.
Konur herhalde. Kır kır. Kemiği de kır gitsin ya. Oğlum bizim hiçbir haltımız yok.
<laughs>
Oha! Kanka kılıç var. Pişmiş et var. Tamam ben alıyorum. Sen gelme istesen. Ben sana veririm.
Oh. Pirzola da almışsın.
Pirzola da aldım.
Aa, bir dakika. Şu etleri bir düzenleyelim.
Gel kanka. Ay! Oğlum bu, bu senin mi benim mi kanka?
Val ejderhalar mı?
Ha? Şu buradaki ejderha senin mi benim mi?
Vallahi bilmiyorum.
Oğlum bir to ya sen ejderha buldun bak bana gelmedi ya.
Gel gel.
Bana gelmedi ya.
Allah, zombik var. Zombikler bastı burayı. Eyvah, kılıcım var mı?
Oğlum
Şunu kessen.
vur vur vur. Vur vur. Gel gidelim kanka.
Ana nasıl ses çıkartıyor? Gel kaçalım, onunla uğraşamayız. Ay, spider var.
Oğlum. Oğlum niye bunlar bunları niye üstüne binemiyorsun? Allah cezanı versin. Öldür şunu.
Baba baba, spiderlar sana geliyor. Kemikle dövüyor.
Çık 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 çık.
Oh güzel, ip aldım.
Tamam. Kanka şşş.
Hadi gidelim.
Aa bunlar kemik memik yemiyor. Aha bir dakika ne oldu lan? Yaptım galiba. Bir dakika kemik yiyor mu bunlar? Yemiyor. Et yiyor mu?
<laughs>
Ha, et de yiyor.
Bilmi bilmiyorum da. Evlere bir.
Aa büyüdü. Et ver kanka, et ver. Et ver, büyüdü. Baksana benimkine.
Aa.
Bak. Üf, niye ejderham? Lan oğlum benim, ben uçuyorum, görüyor musun?
Aa. Aa. Şu zombi gibi bitirelim de bir dakika ben de vereceğim.
Oh. Kanka ben uçuyorum. Ho ho. Bana hiçbir şey yapamıyorlar.
<laughs> Ee, nasıl yükselebiliyor musun?
Oğlum çok iyi lan.
Ay iki tane zombi oldu. Kılıcını versen aslında şunları bir kessek.
Al kankacığım sana kılıç atayım. Al attım kılıcı. Benimki niye? Benimki ateş ette, eder mi acaba?
Hayır.
Allah yanlışlıkla indim.
Nerede şimdi kılıcım?
Yanlışlıkla indim. Abi üfleyebiliyor muyum acaba ben?
Hayır, hayır, hayır öleceğim, öleceğim. Abi.
Oğlum et yesene. Et ye et. Creeper geliyor Allah kahretsin. Et ye kanka, et ye et ye.
Eyvah ben şu eve bir gireyim bir dakika bir dakika. Oh, şş.
E, e, ne yaptın sen şimdi orada? Ha?
Bir dakika et yiyorum. Canım çok az.
Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim? Benim ejderham niye hala püskürtmüyor ya? Kaç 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 kaç.
<laughs>
Ha, abicim. Kanka ben çok güzel yere tezgah açtım.
Abi.
Benim...
Aha.
Aa bir dakika.
Oh işini bitirdim.
Oğlum bu ejderha da nasıl bir ejderha ya? Şurada ineyim ben.
Bir şey diyeceğim. Creeper gelmiş.
Hı.
Ne diyorsun bu işe?
Yani et yiyeceksin kanka. Creeper'lar geliyorsa. Benim ejderham gel lan buraya.
Aa. Bir şey diyeceğim. Bu Creeper neden şey olmadı? Patlatmıyor mu artık? <laughs> Yeni etrafı.
Bilmiyorum. Kanka et versene hayvanlara.
Et veriyorum şimdi.
Oğlum, ver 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 ver. Büyüyorlar. Et verince büyüyor hemen.
Oy bu da böyle. Nasıl bineceğim? Benimki çok farklı oldu.
Ee, tamam bin oğlum, sağ tıkla bin işte. Gel.
<laughs> Bindim de yukarıya nasıl çıkıyoruz?
Bindin mi? Kanka kontrol, kontrol, mouse'la herhalde. Gel şeye doğru gidelim şu e, lavların olduğu yere. F beşten bak nasıl uçtuğuna bak.
Eyvah aşağı düştüm.
<laughs> Oğlum gel.
F beşten.
F beşe basıp şeyi görebilirsin tam ekran. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum kanka.
Aa, yalnız benimki yükselmiyor.
Evet.
Nasıl gittin sen? Ay suya düşüyorum.
Kontrol, kontrol tuşuna basacaksın biraderim. Kontrole basacağım. Aa burada başka bir ejderha <gasps> daha var. Bu ne lan?
Hayır ya seni kaybettim. Neredesin?
Lavların oraya gel canım. Kanka ben bir tane daha ejderha... Ha yok lan, ejderha demiş bunlar. Hay Allah'ım ya. Ben de heyecan yaptım.
Aa, kademeli kademeli yükseliyor ya bu. Yavaş yavaş yükseliyor değil mi?
Evet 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 kademeli yükseliyor kanka. Ama
Ee, yaratıklar çıkmaya başladı artık neyse. Lavların oraya geldim.
gel kankacığım gel. Gel bak beni görebiliyor musun? Ben çok acıkmışım.
Yok.
Bak bak görüyorum ben seni. Gel kanka buraya gel. Dinlenelim burada bak gel. Bak görüyor musun?
Devam edeyim mi yoksa?
İn, in aşağıya. Gel buraya yani. Ya da devam et. Baksana bir kanka sana sonra var mı bir şeyler?
Aa muhabbet ku...
Ana.
Aa.
Kanka saraya gidelim. Gel gel saraya. Saraya gidiyoruz gel. Bin takip et. Gördün mü beni?
Göremedim. Neredesin?
Ben saraya, ben saraya doğru geldim kanka.
Saray neresi?
Ana burada. Lan oğlum ne, senin neresi hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Aa bir dakika gördüm, geliyorum.
Saray var burada işte. Görmüyor musun?
<laughs>
Koskoca nar gibi saray.
Ejderha.
Oğlum bu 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 ejderhaların ateş etmemesi çok kötü bir şey ya.
Etmiyor mu? Ya sağ klik yaparsak çıkıyor galiba değil mi ejderhadan?
Yok birader. Gel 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 ben saraya girdim oğlum. Şu örümcek var bir tane.
Eyvah, her yer örümcek kaynıyor.
Çabuk gel çabuk. Şu kapı açılıyor mu lan?
Yük- yükselmesini bekliyorum. Daire çiziyorum burada.
Oğlum bu benim ejderha çok büyük ama bir alta yaramıyor ya. Şunlara kemik vereceğim.
Benimki de çok büyük oldu. Geldim yanına.
Evet.
Ne yapıyorum?
Gel kanka gel.
Buraya park edelim.
Bak bu fark et, burada da ejderhalar var. Oy!
Aa.
Yeni ejderha bak.
Allah bir şey bana, bana saldırıyor.
Lan, lan bu niye uçmuyor? Kanka bin ejderhaya gidelim. Oğlum bir sürü zombi geldi. Kılıçla vursana. Bu niye uçmuyor lan?
Ben kaçıyorum kanki.
Hay Allah'ım ya.
Allah beni yiyecekler. Canım da azaldı.
Oğlum bu niye uçmuyor? Ana sıkıştık burada da.
Baka mı girdi, ne yaptı?
Aha bindim kanka. E
Abi bir şey diyeceğim. Bu çok enteresan. Yükseliş falan.
oğlum nasıl yükseliyor bu?
Aa.
Anlamadım ki. Benimki yükselmiyor.
Ben de anlamadım valla benimki nasıl yükseliyor? Havaya mı bakmamız gerekiyor yükselmesi için?
Bir, galiba. Yo benimki gitmiyor. Abi yok bu ejderha tırt çıktı, cacık çıktı. Bunlar beni öldürecek. Benim diğer ejderham nerede?
Abi çok enteresan.
Uyuyor lan bu.
Bir dakika, çok enteresan.
Uç.
Havaya uçunca, e, havaya bakınca yükseliyor bunlar.
Evet evet.
Aşağı bakarsan alçalıyor.
Yönlendirme yok.
Evet.
Ay Allah'ım ya. Gündüz olsun ya. Ne yapacağız şimdi? Kanka şu sarayın üstünde bir giriş mi görüyorum? Ha?
Evet, üstünde bir giriş var. Ee, bir bakayım bir ya havai fişek olsaydı. Oo, kapı kapı açıldı, sesi duydun mu?
Aa sandık var lan, in aşağıya.
Ben bir indim.
Tamam kont kontrolle iniliyormuş. İyi sonunda çözdük yemin ederim ya.
Ya ben kapıyı kontrol ediyorum, burayı tutuyorum.
Oğlum sandıkta taş kılıç var.
Ya ben almadım.
Evet. Taş kılıç var. Ondan sonracığıma. Sen kemik mi verdin senin hayvana?
<laughs> Yok.
Oğlum nereye geldik? Nasıl bir yer buraya?
Kalkan da var burada. Çok enteresan.
Al al kalkan da al. Oh.
Aldım vallahi.
Şimdi tamam kanka bugün ne yapalım biliyor musun? Burada istirahat edelim. Ama bir tane daha hayvancık geldi lan. Şunu evcilleştirmeye çalışacağım. Uyuyor mu bu arkadaşımız? Tavuk yiyor mu lan bu? Ye ye tavuğu ye.
Tavuk yiyor.
Kanka gel.
Ay. Aa, ben acıkmışım. Ben diyorum hayvan yiyor sandım.
Gel içeriye gel gel gel.
<laughs> Aman aşağı düşme, bir anda yaratıklar gelebilir he.
Gel gel bir şey olmaz. Buraya çıkamazlar.
Neredesin? Sen neredesin? Sen neredeydin?
Sen neredeydin kaç gündür?
Sen neredeydin kaç gündür?
<laughs>
Dererere. İyi kanka tamam. Bugün burada duralım kankacığım, sonra bakarız keyfimize, tamam mı?
Tamam olur, hava aydınlanmasını bekleyelim.
Hadi bakalım. Bekleyelim, girelim yatalım. Ay bir şey geldi bak. Ömürcek geldi. Bu, bu- öldüreyim ben bir. Tamam kanka.
<laughs>
Bugünlük bu kadar yeter. Hadi gir içeri. Bir e, araştırma yapalım. Görüşürüz kanka. Bay bay.
Haydi bakalım, kendine iyi bak, görüşürüz.
Ne oluyor lan? O patlama.